Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizinle agarz oynuyoruz. Hemen böyle reklamlar zaten çıkıyor. Y dört yazalım hatta. Y dört. Benim kısa nickim. Allen yapalım ve başlayalım hemen arkadaşlar. Ne oldu lan? Dondu, oyun dondu. Ama oyun dondu. Abi. Abi şaka mı yapıyorsun? Abi oyun dondu. Reset at lütfen, reset at. Y dört. Allen. Tamam, şimdi geldi. Şuraya doğru. Abi ilk başta bunu yapmak çok iyi değildi ama. Böyle büyüyemeyiz, öleyim ben be. Heh, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Elimde video yoktu. Video depolama lazımdı. O yüzden Minecraft hesabım çalındı zaten. Siteye girip alacağım ama sitede sorun çıkıyor. Kredi kartından alamıyorum. Bugün Minecraft nokta net'te e, sorun vardı. Zaten hesabı çaldırdım. Şunu şöyle yapalım. O çok güzel geldi. Arkadan biri doğar doğmaz öldü. <laughs> Çok iyiydi ya. La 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 la. Babana fokus atardı. Atmadı. Ha, atmadı. İlk defa gerçekten atmadı. Şunu, şunu trolleyeyim. Birleşmiyorum diye. Oba. Ah be yem. Finish. Yer miyim? Yer miyim? Yem mi yemem? Yem mi yemem? Yapma. Yapma. Za. Deadpool ona bölündü. Deadpool orada patlarsa çok güzel olur da yiyor ya. Parçalara ayırdık zaten. Şunu yiyeceğim. İyi ki bir dedim ya. Vallahi ya. Of, bölünecek. Önüne çıktım zaten. Hadi. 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 Şunu yemem lazım. Hadi yiyebilirim. Evet. Lütfen. Please. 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 Yes be. Şuraya da bölünsem fena olmazdı da. Ne oluyor oğlum? Birbirinizi mi yiyorsunuz? Aa, adam geldi. Aa. Aa, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin. Ben patlıyordum. Adam bana bölünür mü? Bölünmedi.
Fokus atsayım. Ya niye onun peşine bıraktım ki? Yiyebilirdim de o kaçardı zaten. Bayağı uzaktı bana. Hı. Hadi be ya uf. Minecraft. Hiç patlarsın. Victor yiyecek. Bir de ben yiyeceğim ikimiz. Oh yeah. Victor, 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 Victor. Tamam. Temiz. Victor'la temiz. Victor, sakin ol evlat. Evlat sakin ol. Yürü, kesersin. Kesersin. Kesersin de Minecraft'ta mıyız? Git ye, bölüneceğim sana. Çabuk evlat. Hızlı olmayı dene. Victor beni bırakıp gittin. Neden? Ah, ah patladım. Ha? What the f... Hayır. Daha bölünmeyin istiyorsanız. Za trollol. Birleş. Birleş Allah aşkına birleş. Artık birleş. Artık birleş. Artık of ya. Abi ya şaka yapıyorsun ya. Şaka ya. Abi ya. <laughs> Niye ya? Peki gel. Sağ olasın. Hadi. Ah be. Vay. E, alamaz ki zaten. Bu sefer yer işte. Evet arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hayır yeme. Bir şeye baktım. Bunu yer miyiz? Bunu yer miyiz? Yer miyiz? Yeme. Yemedik.
Hadi. Hadi. on dakikalık videonun render'ı zaten fazla ya. Çabuk. <laughs> Bundan sonra da ölünce bitiriyorum arkadaşlar. Bunda da ölünce bitiriyorum. Daha demin sen ölen değil miydin? Çocuk ne kadar gerizekalı ya. Ah! İçimdeydi. Adam afık şey yapıyor. Adam afık. Hayır. Yiyecektim. Öf ya. Clash of Clans. Gel buraya. Küçük. Küçük beyazlı. Küçük beyazlı. Pikachu. Küçük Pikachu. Kepli Pikachu gel buraya. Hadi be. Az önce de videoyu çektim arkadaşlar. Yanlışlıkla sesi sildim. Evet, bildiğiniz sesi sildim. Yalnız ben burada ölürüm. Bunlar bana target atar ve ben ölürüm. Tamam, yüzde yüz öldük şimdi. Yüzde yüz öldük. İsmet. İsmet'i aldım. İsmet'i yedim. Gel. Gel buraya. Bölünsem mi ya? Çok geç. Çok geç. Oh yes! Yes be! Bu be! Yes be! Double kill be! Ah! Ne oluyor? Hayır. Ölseydim ağlardım. Ölseydim ağlardım. Hayvan gibi olduk. Çok güzel. Çok güzel aldım ya. Çok güzel aldım be. Bunları da alır mıyım? Bunlar çiçeğe geçmiyor ama. Çiçeğe geçin evlatlar. Öf, arkada şey varmış ya. Hayır. Küçüğünü alacağım. Şunu alacağım. Alamadım. Adam bir geri yapsa beni alacak. Tık tik yapıyorum. Tık tik. Tık tik. Şu küçüğünü al. Al küçüğünü al. Küçüğünü al. Aldın. Bunu al. Bunu alırsa çok güzel olacak. Aa, birleşiyor. Kaç birleşiyor kaç. Abi geçiyoruz. Oh be, bıraktı peşimi. Şunu şey yapayım.
Hadi. İç içe girin, iç içe girin. Tamam. Tim. Şaka yapmış. <laughs> Hmm. G T A'cığım. G T A'cığım gel. Gel buraya. Peki. Peki git. Gitme ne olur. Telif. Of, hayvan gibi olmuş. Şuna bak, hayvan bildiğin hayvan ya. İnsan değil ya. İnsan değil ya. İnsan değil ya. Hayır. Au! Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Ay, like atıp beğenmeyi ne ya? <laughs> Yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.